Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. İzmir'in dağlarından hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Sevgili takipçilerimiz, daha önce bu deve dikeni otunu sizlere çekmiştim. Deve dikenini çekmiştim. Ancak birçok izleyicimiz anlayamamışlar. Ne kullanacaklarını, nasıl kullanacaklarını bizlere tekrardan soruyorlar. Yani yorumların altına da yazmışlar. Çok güzel anlatmışsın ama biz nasıl kullanılacağını anlamadık diye değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz eşek dikeni, deve dikeni, kangal dikeni ya da Şevketi Bostan dikeni gibi farklı farklı isimlerle anılan bunların birkaç tane, 3-4 tane çeşitleri var arkadaşlar. Dikenleri farklı olsa da, dalları farklı olsa da içindeki etken maddeleri hep aynı değerli arkadaşlar. Bu arkamda görmüş olduğunuzda deve dikeni, eşek dikeni, deve dikeni, kangal dikeni vesaire vesaire hepsi farklı. Ama içindeki etken maddeleri aynı arkadaşlar. Bu dikenin 4-5 tane çeşitleri vardır. Sizlere biraz sonra yakın çekimden farklılıklarını göstereceğim. Sevgili arkadaşlarımız, bu görmüş olduğunuz diken başta kanser türleri olmak üzere birçok hastalığa şifa olarak biliniyor. Özellikle karaciğeri onarmasıyla, yani karaciğer yağlanmasına birebir iyi geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Uzmanlar da bu konuda bilimsel olarak da araştırmalarını yaptılar. Bizler de bunların bilgilerini okulunu okuduk arkadaşlar. Fitoterapi okuduk. Bizler de bunların içinde ne olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden de kendimiz kullanmak üzere sizlere bilgi amaçlı bu videoları söylüyoruz değerli arkadaşlar. Öncelikle baştan söyleyelim, videomuz tamamen bilgi amaçlıdır. Kesinlikle tavsiye amaçlı değildir değerli arkadaşlar. Kendimiz kullandığımızdan dolayı da bu videoların çekimini yapıyoruz. Şayet bunları kullanacak olursanız, bu diken otlarını kullanacak olursanız sevgili takipçilerimiz, mutlaka ve mutlaka önce doktorunuza müracaat etmeniz lazım. Doktorunuz izin verirse kullanmanız lazım değerli arkadaşlar. Çünkü aşırı kullanımlarda birçok yan tesiri olabileceği gibi özellikle ciddi rahatsızlığı olanlarda da yan etkiler görülebilir. O yüzden mutlaka ve mutlaka bu bitkileri kullanmadan önce bir uzmana ya da bir doktora görünmenizde fayda var değerli arkadaşlar. Ondan sonra doktorunuz onayı verirse kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz deve dikeninin içinde bakın buralarında tohumları olacak arkadaşlar. Daha şu anda tohumları oluşmadı. Tohumları oluştuğunda işte bunun tohumlarını topluyoruz ve bu tohumları Yağını çıkarttırıyoruz arkadaşlar. Diyoruz. Yağının dışında aynı zamanda bu tohumları ister haşlayarak, isterseniz öğüterek, yoğurtla ya da balla tatlandırarak tüketebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunun tazesi sapları yenir. Kökleri zaten yemek olarak yapılır. Yaprakları da çay olarak kurutulur arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şifa kaynağıdır bu otun. Dediğim gibi bu dikenlerin birkaç tane çeşidi vardır. Kevger dikeni, kangal dikeni, deve dikeni, efendime söyleyeyim. Buyur abi gel, hoş geldiniz. Bunun gibi değerli takipçilerimiz yüzlerce faydası olan bir bitkidir. Nasılsınız abi, iyi misiniz?
İyi abi, hoş geldin. Ne yapıyorsun abi?
Hoş bulduk. Şükür abi, otları tanıtıyoruz. Sen nasılsın?
İyi işte ya.
Biliyor muydun bu otları?
Ya valla bu taş düşürmek için bir için diyor birebir diye duydum da ama hangisi oldu bilmiyorum.
Evet. İşte bunlar abi, bu dikenler, bu tohumları beyin tümörleri için. Bunlarda tohum oluşur. Beyaz beyaz altlarında böyle haşhaş tanesi tohum oluşur.
Evet.
İşte bu tohumları öğütüp yediğinizde Allah'ın izniyle birçok hastalığa da şifa oluyor yani.
Kaynatacağım yoksa sada şey.
Kaynatarak da yiyebilirsin. Bunun içindeki çıkan o siyah tohumlar var ya, haşlayarak da tüketebilirsin.
He. Evet.
Eğer haşlamak istemiyorsan da öğütürsün. Öğüttüğün o toz haline gelir, kahve gibi. Onu yoğurdun içine atarak ya da balla karıştırarak her gün bir tatlı kaşığı yiyebilirsin yani. Birçok derde şifa olur. Aynı zamanda sen bilirsindir bunları. Bunların bu şeyler de yenir mesela.
Abi yiyoruz yiyoruz.
Yiyorsun değil mi? Ha.
Aynen aynen aynen.
Bak bu çok güzel olur. Biraz kartalmış bunlar da.
Tartlaşmış evet.
Ha, daha tazesi yenir.
Tazesini yiyor evet.
Bunlar kartalmışlar artık yenmiyor. Geçen hafta daha tazeydi bunlar.
Aynen aynen.
Yeniyordu ama şu anda artık kartaldığı için tabii yenmiyor. Çok güzeldir. Hem şifalı olduğu gibi aynı zamanda da çok tatlıdır yani.
Aynı serum gibi.
Evet, çok tatlıdır abi.
Hele bir de diken daha var.
He. Gel bakalım abi, gösterelim.
O aynı serum gibi.
He.
Yedi zaman babama.
Evet abi, çok güzeldir, çok şifadır.
Ha. Bunlar taş taşmışlar.
Heh, çakır diken deriz biz buna abi.
He.
Bu da çok mükemmel bir bitkidir.
He. Aynen.
Bu da faydalıdır. Bu da böyle pembe pembe çiçekler açar.
Aynen.
Çakır diken deriz biz buna.
Bunu taze suyacağım yiyeceğim.
Evet, bu da çok şifalıdır abi.
Taze. Aynen.
Bunlar diken türleri, bakın çeşit çeşit bir sürü diken türü var.
Aynen. Aynen.
Bunlar hepsi şifa. Bak bir kısmı da orada dikenler. Onlar da farklı bir diken.
Bunlar hepsi aynı şey burada var.
Heh.
Şu bölgede.
Evet, onlar da farklı dikendir.
Aynen.
Bunların hepsi şifadır abi. Senin maşallah burada da var etrafında bol miktarda temiz hava.
Oho, adamlar geliyor burada neler alıyor neler. Taş dikenler alıyorlar.
He. Ne güzel bak, böyle doğada tertemiz.
Aynen.
İstediğin gibi topla bunlardan yani.
Baksana ya bak.
Heh, işte bak.
Sonra var ya şuna. Bunu mesela bunu taze bu.
Evet abi. Heh, işte bak onu soy sen şimdi, ne kadar lezzetlidir o biliyor musun sen şimdi?
Ya bak. Şimdi bunu böyle yediğin zaman gerçekten lezzeti çok güzel.
Evet bak. Su gibi değil mi abi?
Aynı su gibi ya, aynı serum gibi.
Heh.
Baş ağrısı bilmem ne o şeyler temizliğe gidiyor.
Tabii. Oh.
Nasıl? Çok güzel değil mi abi?
Ve devam yiyor.
Bir de üzerine bunun zeytinyağı, limon sıkarsın abi. Mükemmel bir tad olur. Aynı zamanda hem şifa hem yiyecek olarak tüketebilirsin yani.
Aynı doğru söylüyorum.
He. Gerçekten hani böyle bak senin imkanın var. Burada mesela teksin.
Aynen.
Topla topla ye bunları yani.
Ya yiyoruz ya bak. Hiç sıkıntı yok.
He.
Buna eskide beri yiyoruz.
He, bunun şeyleri de çiçekler de var ya abi.
Hı.
Bu mide şişkinliklerinde, gaz ağrılarında falan mükemmel bir ilaçtır yani.
Doğru söylüyorum.
Onu böyle çiğne, senin karın ağrını anında keser yani.
Değil mi?
İlaçtan daha etkilidir yani.
Doğru söylüyorum.
Böbrek taşlarına, idrar yolu enfeksiyonlarında, ateşte bir sürü rahatsızlıklara iyi gelir.
Aynen, aynen öyle. Doğru söylüyorum.
Bak senin maşallah burada bol miktarda var bunlardan.
O damın yanında daha fazla var. O çiçekler, bu çiçekleri, o şey çiçekler var ya, taş düşürmek için.
Orada da var değil mi abi? Evet. Hı hı.
O çiçekler birebirdir. Bunu herkese aynı çay gibi demleyeceksin.
Heh.
Çay gibi sabah kahvaltı içeceksin. Yarım saat sonra yemek yiyeceksin.
O ne abi, benim bilmediğim bir şey mi?
Şey yok mu işte şey?
Şuna diyorsun değil mi?
Tabii he. Şuna. Şunun tohumu var ya.
Heh. Ha, onu diyorum işte.
Heh, şunu tohumu kurutacaksın.
Heh.
Hani çay gibi demleyeceksin.
Evet.
İçeceksin sabah.
Evet.
Sabah içtiğin zaman yarım saat gezeceksin.
Evet.
Yani ister otur, ister de gez, yani ister gezdiği zaman taş, kum ne varsa temizliyor.
Sen nereden biliyorsun abi?
Bunu ben su başında vallahi ne kavası bilmiyorum, orada biri satıyor.
Heh.
Ben de orada bir faydalandım. Orası ben de böbrek taşım vardı da.
Öyle mi?
Adam bana verdi, bir içtim. Adam bana fotoğrafı gösterdi. Aynı bu şeyini.
Diken.
Ben de devam ettim.
Hı hı.
Allah şükür temiz.
Temizle değil mi abi?
Temiz.
Abi şüphe yok ya. Kesinlikle şüphe yok.
Aynen. Yok şüphe yok şüphe.
O yüzden maşallah doğamız gerçekten eczane gibi.
Aynen.
Her türlü ilaç var.
Hele mesela burada daha fazla. Onu mesela elemiyorum.
Hı hı.
O biraz daha yaşadı ama tohumu toplayacağım onu.
Tamam, topla abi onları güzelce topla.
Aynen.
Hazirana doğru onlar erer.
Aynen. Aynen.
Hazirana doğru silki silki ve onları böyle topla.
Aynen. Aynen.
Onları böyle üyüt.
Aynen öyle.
Yoğurdun içine at at. Kaşıkla ye.
Ya yoğurt içe değil ama çayla demlediği zaman çok güzel oluyor.
Çay da olur.
Çay birebir yani taş düşer.
Yoğurt bir şekilde midene girsin yani.
Aynen öyle, doğru söylüyor.
Bak sen denemişsin abi. Ben de tecrübelerinden biz de yararlanalım.
Aynen. Aynen.
Yani
Orada elemiyor. Neden elemiyorum bak.
evet.
Hayvan da gelmiş. Orada iyice sıkışmış birbirine.
He?
Tohum yapıyor. Tohum yapıyor. İşte gücünü keseceksin, kurutacaksın onu.
Evet.
Bir de o olacaksın. Aa, bir çay demle. Aha babama taş, maş temizliyor.
Sen değerlerini biliyorsun abi. Bak o yüzden dokunmuyorsun.
Ha.
Ne güzel işte böyle herkes bilse bunları, zarar vermeseler bunlar çoğalacaklar yani.
Aynen. Aynen. Ya çuvalıyor adam, kimse ilgilenmiyor. Gelen ilgileniyor. Bu işin anlayan yok.
Evet.
Anlayan kişi olsa mesela dünya kadar diken var burada. Bu diken aşağıda var, burada var, şeyde var ama.
Bak ben ta İzmir'den geldim buraya Turgutlu'ya bunları araştırmak için yani.
Doğru söylüyor.
Çünkü her yerdeki yenmez. Burası doğal.
Evet.
Bak şöyle baktığın zaman değerli arkadaşlar görüyorsunuz her taraf temiz hava.
Ya mesela bizim yumurtalar var.
Evet.
Şey vermiyoruz. Sen söyle. Bir şey vermiyor. Sadece tarafı geziyor.
Evet.
Yumurta yapıyor. İçi sapsarı çıkıyor.
Tavuk yumurtası değil mi abi?
Tabii ya bir gör ya tadı değmez. Ama mesela adam çiftlikte getiriyor.
Evet.
Bu köy tavuğu diyor. Ya o köy tavuğu Böyle büyük yapar mı?
Hı hı.
Yapmaz.
Yapmaz.
Bazı ufak olur, bazı büyük olur ama şekilsiz olur ama kabuğu kalın olacak.
Tabii. Şekilsiz olur.
Kabuğu kalın olursa o köy tavuğudur. Ama böyle beyaz hafif şey de o değil. Ne yapıyor adam? Kiriş taşı alıyor. Tavuklara yediriyor. Köy tavuğu. Bu değil ki bak böyle yayılacak. Her tarafı gelecek.
Abi varsa ben kaç para dersen alırım yumurtan yani.
Vallahi <laughs> Ha gel bak gel.
Vallahi kaç tane varsa gel alırım.
Bak gel seni ısarı bak gör.
Heh. Sıkıntı yok.
Fazla yok da.
Tamam, kaç tane varsa alırım abi. Sıkıntı yok. Ben çünkü hem iyi bir arkadaşa benziyorsun hem de Allah razı olsun bak böyle.
Biz de Allah'a şükür daha Cuma'da geldik biz de odasında var.
Ben de cumadaydım, camideydim.
He ben de yalan malan yok. 5 kuruş para için kendim satmaz. He Allah şükür benim derdim yok para.
Allah razı olsun abi. Yalandan nereye varacaksın abi ya?
Bu işi için keyif için bakıyorum. Hani böyle hayvanlara keyif için bakıyorum.
Evet.
Allah için bakıyorum. Köpeklere bakıyorum, onlara bakıyorum. Her şey.
Maşallah maşallah abi.
Yani lokantada yemek getiriyorum.
Hı hı.
Çöptekle topluyorum. Ha gel gör yani. Ben hani bakıyorum yani.
Doğal yaşıyorsun yani. Doğal yaşıyorum.
Yani ne yapayım abi ya ben emekli adam ne yapacağım? Gideceğim kağıda oturayım akşama kadar. Ne yapacağım?
Helal olsun. Vallahi bir elinden öpesim geldi. Gerçekten bak yani ha.
Daha yeni emekli oldum Allah'a şükür.
Maşallah. Allah'ım güle güle yedirmek nasip etsin inşallah.
Bazı mesela gidiyorum köpekler kilosu 5 milyon eti kilosu.
Evet.
Hani bu sakat atıyor ya.
Ha biliyorum abi.
5 milyon alıyorum getirip köpeklere veriyorum.
O maşallah.
Ne yapıyor?
Burada yaşıyorsun yani değil mi abi?
Tabii ya köpeklere bakma, hayvan bakmak çok iyi bir şey.
Çok tabii abi ya.
Zarar yok, bir şey yok abi.
İnsanlardan çok çok faydalı yani tabii.
Aynen.
Isırla mı abi? Sen varsın gerçi.
Yok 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 bir şey demez.
Heh.
Bizim hayvanlar öyle değil ya. Bak bir tane orada var.
Evet. Maşallah maşallah.
Yatıyor onlara.
Ha bak.
He. Bir tane burada yatıyor.
Abimiz burada kendi başına yaşıyor.
Ya bak burada motora geliyor, motora gidiyor.
Ne güzel. Motorla geliyor.
He. Burayı kendim kurmuşum. Hadi.
Doğal yaşıyorsun değil mi abi?
Doğal, doğal, doğal. Hepsi doğal.
Maşallah maşallah.
Bak.
Şöyle arkadaşlar tavuklar görüyorsunuz.
Benim bir sürü civciv var ya.
İçeri yayılıyorlar böyle buğday tarlalarında. Bu şifalı otları yiyorlar şöyle. Bakın nasıl takılıyorlar.
Civcivler. Civcivler yeni çıkarıyor görüyor musun? Hadi.
Şu anda bak civcik var.
He bak bak.
Civcik orada bak şöyle.
Aynen yumurta bak. Tabii.
Aa, bak yavrusu orada.
Aynen.
Kurk çıkaracak değil mi abi?
Aynen aynen.
Evet.
Gel baba gel.
Şöyle bakın.
Sıkıntı yok.
Hayvanlar var. Oh maşallah. Abi ne güzel senin hayatın burada ya. O da orada şimdi yumurtlayacak değil mi abi?
Bu o da o da o da cücü çıkaracak.
Kovanın içine girdi. Yumurtlayacak değil mi abi orada?
Değil, o cücü çıkaracak.
Piliç mi, civciv mi çıkarıyor?
Ha, onun iki tane cücü tavuk var altında, yumurta altında cücü çıkaracak. Burada da var, burada da var, gel.
He. He.
Maksat hani reklam olsun bizim de.
Anladım abi, anladım.
Ha bak, burada da aynı tavuk var, cücü çıkaracak. O da 10 gün kaldı.
He, dur ışığını yakıvereyim. Aa, maşallah burada da var gurk.
Ha. Evet, dur. Burada da var.
Burada da var. İşte bak.
Burada bu.
Bu da gurk.
Evet, burada da var.
Hepsi gurk değil mi abi?
Ha, burada da var. Bak siyah.
Oo.
Burada da bu.
Burada yatmışlar.
Bunu yattığı yere bir dakika burada kıpırdamaz. Cücük çıkardı kendi çıkarıyor.
Ay Allah'ım şuna bak ya.
Aynen.
Öyle bakıyorlar.
Yani geri kalan da geliyor burada mesela bu yeşillik ya.
Geç. Evet abi.
Hem çekeye bakıyor. Hem yeşilliğe var.
Geçin de var.
Bak.
Heh.
Sen ne yapıyorsun? Bak.
O ne diyor abi orada?
Bak bak bak. Yumurta yaptı.
Ana doğurmuş değil mi abi?
Ya daha yeni yaptı bak, görüyor musun?
Allah sıcacık.
Aha, bak bir dakika. O dursun burada.
Sıcacık. He.
O da oynuyor. Onu yuvası bozuldu ama yapmaz. Daha bir tane olması lazım.
Yapmaz, bir daha yapmaz değil mi abi? Evet abi.
Ha.
Fol diyorlar buna.
Aynen.
Evet böyle abimizin geçisi de var, asmış. Ne güzel abi ya valla.
Aynen. İstediğini yiyor, isteyen diken yiyor, isterse ot yiyor, isterse her çeşit şey var.
He. Maşallah maşallah abi ya. Şuna bak ya. Valla. Ne güzelsin.
Sada hayvan içi, bunu hayvan içi yapıyorum. Ben şey için değil hani.
Ne güzelsin abi ya.
Süs müs değil, para da değil hani.
Evet tabii.
Hani bir arkadaş gelirse bir yumurta istiyorsa veriyor.
Süper, süpersin abi ya. Vallahi abi ya.
Ha, su de elde getiriyor. Nasıl burada yok.
Maşallah maşallah.
Bu ekmek mesela kaldırıyorum, çöpte getiriyorum.
Tamam tamam.
Kurutuyorum. Su alıyorum, hayvanlara veriyorum.
Tamam. Abi kaç tane varsa ben alayım senden, kaç paraysa sıkıntı yok, tamam.
Tamam baba, şimdi nasibine, senin nasibine çıkar bakayım.
Tamam sen bana say ver. Tamam. Böyle doğal yumurta nerede bulacağız abi ya?
Ya yok da. Vallahi 3-4 tane var abi ya.
O kadar var abi.
Aynen. 4 tane kaldı.
Tamam neyse o yani.
Nasibi neyse o var yani.
Evet. Keşke çok olsaydı çok alsaydık. <laughs>
Vallahi Hacı Baba şimdi ne diyeyim sana?
Evet abi.
Nasibin bu kadar bir şey. O yumurta var da civcivler çıkarıyor ya.
O He anladım abi anladım.
Altına koyuyor.
Hı hı.
Yoksa vardı. Arkadaşlar geliyor alıyorlar.
Doğrudur abi. Biz de abi ben sık sık geliyorum Turgutlu'ya. Öyle haberim olsun.
E tamam öyle oldu zaman.
Geleyim alayım ben.
Abi numarayı sana vereyim numaramı.
Tamam abi numaranı versen bana.
Öyle şey oldu zaman bana arıyordu.
Tamam ben biriktir sen bana.
Ben sana.
Ben köye geçerken sen alır işe ederim yani. Tamam abi.
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle.
Allah razı olsun abi ya vallahi.
Mesela lokantada yemek getiriyor bazı.
Evet abi ona artık yemekleri getiriyor.
Ha yani böyle. Aynen böyle hayatı getir bak.
Tavukları veriyorsun. Ne güzel abi hem değerlendiriyor maşallah ya.
Tavuklara. Köpeklere, tavuklara.
Vallahi.
Kimse burada aç kalmaz.
Ne güzelsin abi. Şuna bak yayla gibi dağın başında maşallah ya vallahi.
Ha orada köpekler veriyorum, bana veriyorum. Hiç kimse burada aç kalmaz.
Eh. Evet abi her şey var yani.
Her şey var Allah.
Maşallah maşallah abi. Allah razı olsun.
50 yaşındayım. <laughs> Allah'a şükür peşte koşuyorum.
Maşallah abi. <laughs> Allah güle güle yedirmek nasip etsin.
<laughs> Allah razı olsun.
Evet abi.
Şöyle bir tane al. Ha gerek yok, gerek gerek.
Ne kadar? Olmaz abi. Öyle şey olmaz.
Olsun olsun.
Yok öyle şey olmaz.
Gerek yok. Vallahi gerek yok. Bu şey önemli değil.
Öyle şey olmaz. Yok yok yok. Şöyle al sen şunu. Tamam. Tamam sağ olasın. Teşekkür ederiz abicim.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Evet.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Hadi bakalım.
Allah'a emanet. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Ben numaranı alayım abi de sen.
Ön gübresi olduğu için.
Evet abi şöyle gerçekten bol miktarda şöyle dikenler.
Aynen.
Aha bunları işe et abi ye. İşe et ye böyle bak maşallah ne kadar boylarda 2 metreyi geçmişler.
Bak benim boyum bak bana geçiyor abi.
Geçiyor abi geçiyor.
Görüyor bak.
Senin boyundan çok çok uzun. 2 metreyi geçiyorlar.
2 metre geçmiş. Ha, ama buna bakımlı, gübreli, altında her şey oldu ama doğal, doğal hani.
Evet. Evet. Tabii.
Buna doğal.
Aynen abi.
Sonra daha beyaz ama işte biraz açıldığı zaman ya toplamaya başlayacağım.
Hı hı.
Bir tek tek kapatacağız.
Hı.
İş üstüne aldık.
Bak ben sana gel abi açmış kimisi tohumlarını göstereyim nasıl alacağını.
Tamam.
Şöyle gelsen.
Tamam.
Yürüsen. Daha bak ileride abi bak ileride. Orada açanlar var ileride.
Ha beyaz doğru doğru.
Devam et. Heh. Beyaz tohumlu bak başında.
Aynı doğru söylüyor.
Heh.
Heh. Bak onun şeylerini çektiğinde abi. Heh. Bak çek abi sen onu.
Aynen öyle.
Göreceksin bak. Heh.
Aynen biraz çek.
Asıl abi.
Bak.
Heh. İşte abi bu tohumları şöyle çıkar ve bu düşer.
Heh. Aynen.
Aha bak düşer bak, görüyor musun?
Aynen. Aynen.
İşte bu tohumlar düştüğünde aha bunları ye galiba bak böyle çok tatlıdır bu.
Aynen.
Hı. Ye bunları. Şifa kaynağı bu, ye. Mükemmel abi, ye. Bunlar topla topla böyle yoğurdun içine at, balın içine at veya böyle haşla. Yemeklerin içine at, salataların içine at. Bunları mümkün oldukça ye. Bu kan temizleyici, antioksidandır bu. Müthiş kan temizler ve karaciğer tertemiz eder abi. Böyle hele sigara içenler için bu sigaradan kalan kalıntıları tertemiz eder yani. Çok şifalıdır yani.
Aynen. Oh, oh.
Heh, aha onları böyle sen biriktir, onları hemen döv döv ye yani.
Aynen.
Maşallah sende bol, elinde bol miktarda var yani.
Bu bölge kimse elletmiyor. Evet.
Evet çok güzel abi.
Aynen.
Bunları baharın şeyde toplarsın. Haziran ayında falan bunlar iyice kurular garı.
Bir ay sonra, 10 gün sonra tamam.
Ha, bunları böyle vurur vereceğim başta bir şeyle, çomakla kes, ters vurur ve mısır gibi hemen ta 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 döşe yani.
Aynen. Yok ama biraz tık tık keseceksin. Aynen sürte koy. 2 gün güneş gördüğü zaman güneş görüyor ya.
Ha, kendi dökülüverir o.
Kendi kendi dökülüyor.
Ha, kendi dökülüverir yani.
Rüzgar vurduğu zaman bu beyaz şey var ya. Bu beyaz şey.
Evet abi. Hı hı.
Rüzgar vurduğu zaman hemen kendi kendi gidiyor.
Aynen abi, o çıkar işte bak.
Sadece tohum kalıyor. Başka bir şey kalmıyor.
Ha, çıkar.
He, aynen.
Çok güzel olur yani. Bunları böyle sen topla abi inşallah.
Daha var yani. Vakit daha var.
Ha, biraz daha var. Bir 10 gün daha var abi yani.
Aynen.
Ha, 10-15 gün daha var.
Bazıları olmuş. Bak mesela ta orada var ya bak.
Ha abi.
Sapsarılar işte değil mi? Orada susuz kalıyor ya.
Ha.
O da olmuş. Bazı mesela burada bak sıcak sıcak fazla basmış oraya.
Yok bura temiz senin abi. Bak aşağı dolu. Ha, ora dolu bak.
Oraya olmuş evet.
Çok ya bu doğada var abi ya, bol miktarda var.
Bu.
Burayı ne yapıyor abi? Bu ne burada gölemedi? Ne?
Burada değil göl, burada toprak taşıyorlar şey için.
Heh.
Tuğla fabrikasıyla.
Tuğla fabrikasında toprak.
Burası komple dağ idi. Komple bir dağ.
Dağ mıydı burası?
Ha, komple dağ komple.
Ha, fabrikalar mı yaptı bunu bu şekilde?
Ha, bu komple bir yaptılar. Daha toprak taşıyor.
Ha, malzeme taşıyorlar.
Evet. Şimdi burası sanayi olmuş.
Ha, anladım abi.
Turgut sanayisi, büyük sanayi burası.
Evet, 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 evet.
O tarafta Konut diyorlar.
Hı?
Burası Sevitepe diyorlar. Sevitepe.
Maşallah abi. Yer sana ait.
Ben ait değil.
Değil mi abi?
Belediyenin işi, o da şahs da bilmiyorum.
Ha,
Öyle yapmış köpek işi. Hemen hemen bir 150 milyon masraf ettim ama yarım
alabilirsen al abi ya burayı. Çok güzel ya.
abi nasip adam 20 dönüm yermiş.
Ha. He.
Adam gücümüz yetmiyor.
Hayırlısı olsun abi inşallah ya.
Amin.
Tamam. Çok sevindim abi.
Ama 5-6 sene beri hayvan için böyle bakıyorum.
Maşallah. Abi burada insanın ömrü uzar ya. Vallahi.
Vallahi geliyorum gidiyorsun arkadaş.
Değil mi abi yani?
Aynen doğru söylüyor vallahi.
İnsanın ömrü uzar vallahi burada.
Ha burada aşağıda su da var, şey de var. Ama biz tabii oraya su gitmiyor.
Evet.
Evde getiriyoruz da.
Evet.
Ama her tarafı şey. Hayvan yayla gibi şey.
Yayla gibi baksana abi, fisil fisil burası esiyor.
Aynen. Çok güzel bak hayvan.
Sıcak yok, bir şey yok. Mis gibi.
Abi bir de sabah karşı gel buraya. Ha babam ha.
Evet. Mükemmel abi, mükemmel. Aa, o dikenler topla abi, tertemiz bak.
Mükemmel ya. Evet.
Buralardan afiyetle ye. Sağlıkla ye inşallah.
İnşallah. Nasip.
Nasip olursa tam açtığı zaman böyle tık tık keseceğim böyle komple.
Kes abi. Hı hı.
Bir şey üstüne koyacağım. Rüzgar vurduğu zaman o şeyle gider.
Hı.
Tohumu kalıyor.
Ha, o üfleyi verdim o uçar o.
Ha. Öyle de hafifle bir rüzgar vurduğu zaman gidiyor.
Ha, o gider üfleyi ve üfürüne bile gidiyor o yani.
Ha. Aynen. Aynen.
Gider o yani. Böyle yerde savur ve seçiz yığılığı kalır onun abi yani.
Aynen öyle. Aynen.
Allah razı olsun abi.
Sağ olun.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Sağ olasın.
Hadi sağ ol.
Şöyle arkadaşlar bak soyuyoruz. Şöyle yiyoruz arkadaşlar. Bakın çıtır çıtır sevgili arkadaşlar. Tadına doyulmaz arkadaşlar. Gerçekten tadına doyamazsınız. Mükemmel. Sevgili arkadaşlar işte tohumlarını böyle yiyorum ben. Bu şekilde acıdır biraz. İster suyla haşlayarak bunları buğday gibi, bulgur gibi. İsterseniz öğüterek, içine yoğurda katarak ya da bala katarak bunları bir tatlı kaşığı her gün tüketebiliriz. Evet. Bakın değerli arkadaşlar, bunlar da dikenin farklı türleri. Size söylemiştim birkaç çeşidi vardır diye. Bunlar onlara göre biraz daha geç açıyorlar arkadaşlar. Mevsim itibariyle aralarında yaklaşık 10-15 günlük bir zaman aşımı oluyor. Bunlar daha sonra açıyorlar ama bunlar da aynı diğer dikenler gibi. Bunların da tohumları kullanılıyor. Bunların da kökleri kullanılıyor. Bunların da yaprakları kullanılıyor değerli arkadaşlar. Peki yapraklarını çay olarak nasıl kullanacağız? Sevgili arkadaşlar bunları tazeyken bu yapraklarını kopartıyoruz, kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra ovalıyoruz ve aynen Çay demler gibi bunu demliyoruz arkadaşlar. Sıcak suyun içine bir kaşık atıyoruz. Bir tatlı kaşığı toz halinde atıyoruz. Yaklaşık 5 dakika demlemeye bırakıyoruz ve demlenen dikenimizi süzerek içiyoruz sevgili arkadaşlar. Kökü de tazeyken bunların yenir. Soyulur bu üzerindekiler, şu anda gart almışlar. Kökü de yenir. Sapı da yenir. Yaprağı da çay olarak içilir. Tohumu da gerek yoğurtlara katılarak, gerek balla karıştırarak, gerek sade olarak haşlayarak tüketme imkanları var değerli arkadaşlar. Bu dikenlerin dediğim gibi 4-5 çeşidi vardır. Fakat hepsi de aynı etken maddelere sahiptirler. Sadece şekil olarak ve cins olarak farklıdır arkadaşlar. Ama etken maddeleri içindeki aynıdır. Evet sevgili arkadaş, bunlar diğer dikenlere göre daha kalın, gövde yapısı itibariyle sapları daha kalın ve çok dallı değil. Sadece tepelerinde birkaç tane kozalak açacak arkadaşlar ama diğerleri çok dallı ve dalları ince. Aradaki farkı çok net şekilde göreceksiniz. Artı bunun yapraklarında alaca yokken değerli arkadaşlar tamamen yeşil ikene, diğeri benekli olarak diken çok kendini farklı olarak gösteriyor değerli arkadaşlar. Bunlar da dikenin farklı türleridir sevgili arkadaşlar. Hepsi de hemen hemen aynıdır değerli takipçilerimiz. Gösterecek olursak bakın buradaki ince dallı bir diken türü. Yaprakları biraz daha alacalı arkadaşlar. İkisi aynı yerde zaten. Öbürkü de daha yaprakları büyük ve dalları yok arkadaşlar. İkisi de hemen hemen aynı diken türü ancak farklı olarak gövdeleri ve dalları farklı değerli arkadaşlar. İşte bakın, hem burada geçen yılki dikeni var kurumuş, hem de tazesi yanında var. Hemen yanında da diğer diken var arkadaşlar. İkisi de diken türüdür. Farklı farklı dikenler vardır sevgili takipçilerimiz.